Evet, bir diğer cephemiz Güney cephesi. Güney cephesi işte ne var? Antep, Urfa, Maraş var. Antep, Urfa, Maraş'ı Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan hemen sonra İngilizler işgal etmişlerdir. Ancak İngilizlere karşı bölgede bir silahlı mücadele olmamıştır. Neden? Çünkü İngilizler akıllıca hareket etmişler. Halkın dini ve milli duygularını rencide edici faaliyetlerde bulunmamışlardı. Paris Barış Konferansı'nda Antep, Urfa, Maraş bölgesi İngilizler yerine Fransızlara verilmiştir. Sonuçta bölgeden İngilizler çekilmiş, onun yerine Fransızlar gelmiştir. Zaten Fransızlar Suriye ve devamında Hatay, Adana, Mersin bölgelerinde işgal etmişlerdi. İşte Fransızlar İngilizlerden farklı olarak ne yapmışlardır? Suriye'ye göç ettirilen Ermeniler vardı. Bu Ermenilerden öncü birlikler oluşturmuşlardır. Onlardan kılavuz olarak, yol gösterici olarak yararlanmışlardır. Ve Fransızlarla birlikte hareket eden Ermeniler veya Fransızların Ermenilerle birlikte hareket etmesi ve bu şehirlerde öldürme, katliam hareketlerinde bulunması, halkın dini ve milli duygularını rencide edici faaliyetlerde bulunmaları Fransızlara karşı Antep'te, Urfa'da, Maraş'ta Kuvayi Milliye Birliklerinin mücadelesinin başlamasına neden olmuştur. İşte bunların sembol isimleri kimlerdir? Maraş'ın meşhur Sütçü İmamı'dır. Antep'in Şahin Bey'idir. Yine Antep'in meşhur kahramanlardan birisi ki Antep'in bugün nedir? İlçelerinden birisinin ismi Şehit Kamil ilçesidir. Bu Şehit Kamil kimdir? Şehit Kamil o dönemde küçük yaşta bir erkek çocuğudur. Babası belki savaşa gitmiş dönmemiş bir şehit çocuğudur. Annesiyle birlikte şehirden bir yerden bir yere giderken Fransız askerleri tarafından önleri kesilir ve Fransız askerleri bu kadına, sahipsiz kadına sarkıntılık yapmaya kalkarlar. Ve Kamil de annesini korumak için önüne atılır Fransız askerleriyle. Annesinin arasındadır artık. Ancak Fransız askerleri ne yapmışlardır? Annesinin gözü önünde bu çocuğu süngüleyerek öldürmüşlerdir. İşte Kamil Antep'in ilk şehit olarak kabul edilir ve onun adına günümüzde nedir? Antep'in ilçelerinden birisinin ismi Şehit Kamil'dir. Yani annesinin göz önünde küçük yaştaki bir çocuk süngülenerek öldürülmüştür. Yine Fransızlar İngilizlerden farklı olarak Maraş'ta ne yapmışlardır? Kaledeki Osmanlı bayrağını indirmişlerdir. Halk cuma namazı kılmak için toplandığında imam kalesinde işgalci bir devletin bayrağının bulunduğu yerde cuma namazı kılınmaz demiştir. Halbuki nedir? Cuma'nın şartları arasında böyle bir şart yoktur. Ancak bizde dini ve milli semboller özdeşleşmiştir. Bayrak dini değil, milleti temsil eder, devleti temsil eder. Fakat bu durum karşısında halk galeyana gelmiş, kaledeki Fransız bayrağını indirerek tekrar Osmanlı bayrağını çekmişlerdir. İşte Maraş'ta, Antep'te, Urfa'da bu şekilde dini ve milli sembollerin ön plana çıkararak Fransızlara karşı mücadelenin verildiğini, Kuvayi Milliye Birlikleri tarafından Fransızların ve Fransızlarla birlikte Ermenilerin yenildiğini görmekteyiz. Fransızlar yenilgiyi kabullenmek istemediler. Çünkü Batı cephesinde yeni kurulan düzenli ordu Yunanlılarla savaş halindeydi. Sakarya Savaşı'nın yaşandığı bir dönemde yenilgiyi kabul eden, yenilen Fransızlar Türkiye Büyük Millet Meclisi ile anlaşma yapmaya yanaşmadılar. Sakarya Savaşı'nın sonucunu beklediler. Demek ki Kurtuluş Savaşı'nda cepheler birbirinden bağımsız değildi. Ve cephelerde kazanılan askeri başarılar sonucunda diplomatik siyasi başarıları da yanında getirmekteydi. Sakarya Savaşı'nın da Türk ordusu tarafından kazanılması üzerine Fransızlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başvurarak Türkiye ile <clears throat> Ankara Anlaşması'nı yapmışlar ve işgal ettikleri yerlerden çekilmişlerdir. Anlaşmanın maddelerini daha sonra göreceğiz. Peki bir diğer cephemiz Batı cephesi. Esas savaşların olduğu, büyük savaşların olduğu cephe Batı cephesi. Batı cephesinde biz kiminle savaştık? Yunanlarla savaştık. Yunanistan Birinci Dünya Savaşı'na İtilaf Devletleri grubunda katılan en son devletti. Ve Anadolu topraklarından İzmir Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan İtilaf Devletleri arasında yapılan gizli anlaşmalarla İtalya'ya verilmişti. Fakat İngiltere, İtalya gibi güçlü bir devleti İzmir'de istemiyor. Yunanların da iddiaları var, işte tarihi iddiaları var. Bölgedeki halkın çoğunluğu Rumlardan oluşmakta. Coğrafi yakınlık olarak da İzmir'in Yunanistan'a verilmesi gerekmekteydi. Ve İngilizler Yunan tezlerini desteklediler. İtalya gibi güçlü bir devlet yerine Yunanistan'ı tercih ettiler. Ve Yunanistan'ın İzmir'in Yunanistan'a verilmesini bu şekilde kabul etmiş oldular. Ve Mondros Ateşkes Anlaşması'nın 7. maddesi işgallere hukuki ortam oluşturmaya yönelik bir maddeydi. Neydi bu madde?
İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri stratejik yerleri işgal edebileceklerdi. İşte bir gerekçe gösterdiler. İzmir'deki Rumlar veya Hristiyanlar, Türkler tarafından katledilmek üzere onların güvenliğinin sağlanması gerekmekteydi. Bu gerekçeyle 16 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'e asker çıkardılar. Ama İzmir'de kalmadılar. İzmir'den başlayarak Anadolu'nun iç bölgelerine doğru işgal hareketlerinde bulundular. İşte Yunanlıların Anadolu'da işgallerde bulunacağının haber alınması üzerine cemiyetler kurulmuştu. Bu cemiyetlerden birisi İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ydi. Ancak bu cemiyetin başarısız olması üzerine devamı niteliğinde İzmir Reddi İlhak Cemiyeti kurulmuş ve İzmir Reddi İlhak Cemiyeti Balıkesir ve Alaşehir kongrelerini toplamıştır. Toplanan bu kongrelerle Yunanlara karşı savaşılması, cephe kurulması kararları alınmıştır. Fakat bu dönemde, bu süreçte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendisine bağlı bir düzenli ordusu yoktu. Onun için Yunanlara karşı ilk mücadele eden birlikler Kuvayi Milliye Birlikleriydi. Yani halk kuvvetleriydi. Bölgenin özellikle Efeleri, eli silah tutan bütün kadını erkeği Yunanlara karşı mücadele etmeye başladılar. Kuvayi Milliye Birlikleri Yunanlara çok zarar verdi. Ancak bu birlikler arasında emir komutanın sağlanamaması, koordinasyonun sağlanamaması, bu birliklerin başlarındaki liderlerinin kendi başlarına hareket etmesi, devlet otoritesiyle bağdaşmayan faaliyetlerde bulunması, Yunan ilerleyişini engelleyememesi gibi nedenlerin sonucunda Kuvayi Milliye kaldırılarak Batı cephesinde düzenli orduya geçiş gerçekleşmiştir. Kasım-Aralık 1920'den itibaren ve düzenli orduyu kurma görevi İsmet İnönü ile birlikte Refet Bele'ye verilmiştir. Ve <clears throat> düzenli orduya geçişle birlikte Yunanlara karşı daha başarılı savaşlar yapılacaktır. Kuvayi Milliye Birliklerinin mücadele ettikleri dönemde Kuvayi Milliye Birliklerini tek bir merkezden sevk ve idare etmek amacıyla Sivas Kongresi'nde oluşturulan Ulusal Temsil Heyeti hükümet gibi görev yapmaktaydı ve Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na tayin etmişti. Fakat Ali Fuat Paşa da bu birlikleri düzenli ordu disiplinine sokamadı ve bunların Devlet otoritesiyle bağdaşmayan faaliyetlerini engelleyemedi. Ve bunun sonucunda da Ali Fuat Paşa zaten daha sonra ne yapılmıştır? O görevinden alınarak Moskova Büyükelçiliğine tayin edilmiş. Orduyu kurma görevi de İsmet İnönü ile Refet Bele'ye verilmiştir. İşte düzenli ordunun yaptığı ve kazandığı ilk savaş, 1. İnönü Savaşı, 6-10 Ocak 1921 tarihi. Savaşın nedenlerine baktığımızda savaşın nedenleri açık nedir? Yunanların Ankara'ya kadar gelmek istemesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmak istemesi veya İstanbul hükümetine zorla kabul ettirdikleri Sevr Barış Anlaşması'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de kabul ettirmek istemeleri ve bu süreçte düzenli orduya geçiş süreci zaten ve düzenli orduya geçiş sürecinde yaşanan bir olay, Çerkez Ethem olayı. Çerkez Ethem Kuvayi Milliye Birlikleri içerisinde en güçlü birliklerin komutanıydı. Fakat düzenli orduya geçişle birlikte düzenli orduyu kuran komutanların emri altına girmek istemediği için olay çıkmış ve onun birlikleri dağıtılmıştı. Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçiş süreci. İşte Yunanlar bu süreçten yararlanarak Ankara'ya kadar gelmek istemişlerdi. Megalo İdea nedir? Megalo İdea Yunanlıların Büyük Yunanistan idealidir. Bu amaçlarını gerçekleştirebilmek için Yunanlılar saldırıya geçtiler. Ancak Yunan saldırısı durduruldu. Yunanlar Eskişehir yakınlarındaki İnönü mevkilerinde durduruldular. Ve bu savaşın sonuçlarına baktığımızda bu savaşın hem iç politikaya etkisi vardır hem de dış politikada bir kısım gelişmelere neden olmuştur. Her şeyden önce TBMM'nin kurduğu düzenli ordu birliklerinin ilk zaferi. Ve düzenli ordu bu savaşı kazandığı için ne olacaktır? TBMM'ye karşı güven artacak, asker alma işlemleri kolaylaşacaktır. Ve bu süreçte çok önemli bir gelişme, İstiklal Marşı kabul edilmiştir. İstiklal Marşı nedir? Milli Marş kavramı. Osmanlı Devleti'nde Milli Marş kavramı var mıydı? 19. yüzyıla kadar yoktu. Osmanlı'da yoktu da dünyanın farklı devletlerinde, milletlerinde var mıydı? Başkalarında da yoktu. Bu kavram 1789 Fransız İhtilali sonrasında milli devletlerin kurulma süreciyle birlikte başlamıştır. Milli nitelikli devletlerde milli marş kavramı ortaya çıkmıştır. Halbuki Osmanlı Devleti çok uluslu bir devletti. Onun için milliyetçi nitelikli devletlerdeki gibi bir milli marş Osmanlı Devleti'nde olamazdı. Ancak 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde padişahlar adına bestelenen marşlar vardı. Hamidiye Marşı gibi, Mecidiye Marşı gibi, Mahmudiye Marşı gibi marşlar vardı. Milletlerin birbirlerine kenetlendiği, milli ve manevi duygularının en üst seviyeye çıktığı dönemler zor zamanlarıdır. İşte bunlar savaş zamanı olabilir, doğal bir afet zamanı olabilir gibi durumlar. İşte yeni Türk Devleti'nin kurulma süreci, aynı zamanda savaş süreci. İşte bu süreçte halkın milli ve manevi duygularını ön plana çıkaracak bir marşa ihtiyaç vardı. Böyle bir marş için yarışma düzenlendi. Yaklaşık 724 tane şiir geldi. Fakat gelen bu şiirler içerisinden milli marş olmaya nitelikli şiir seçilemedi. Baştan beri bu marşın Mehmet Akif Bey tarafından yazılması istenmekteydi. Mehmet Akif 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekiliydi. Mehmet Akif Anadolu'ya geçip milli mücadeleye ilk katılanlardan birisiydi. Ve Anadolu'nun birçok yerinde cami cami dolaşıp halkı milli mücadeleye katılmaya teşvik etmişti. Ve 1. Meclis'te Burdur milletvekiliydi. Burdur milletvekili olmasının nedeni de Burdur'da yapmış olduğu milli mücadele yanlısı faaliyetlerdi. Ve Mehmet Akif'ten böyle bir şiir beklenmekteydi. Fakat şiir karşılığında 500 liralık bir ödül vardı. Mehmet Akif Bey ödül karşılığı şiir yazmayı kabul etmedi. Halbuki o süreçte Mehmet Akif Bey çok fakirhane bir hayat yaşamaktaydı. Rivayet odur ki üzerine giyecek bir paltosu bile yoktu Ankara'nın soğuk kışlarında. Ve ev olarak da Ankara'nın önemli mekanlarından birisi olan Taceddin Dergahı'nı kullanmaktaydı. Ve uygun şiir gelmeyince Milli Eğitim Bakanı tarafından Mehmet Akif Bey ikna edilmiş ve Mehmet Akif Bey 10 kıtalık İstiklal Marşı'nı yazmış. Mehmet Akif'in şiiri mecliste defalarca kere okunmuş, ayakta alkışlanmış ve sonuçta 12 Mart 1921 tarihinde Mehmet Akif Bey'in şiiri Milli Marş olarak kabul edilmiştir. Milli Marş olarak bir milli marş kabulü yeni Türk Devleti'nde nedir? Milliyetçi anlayışının bir göstergesidir. Genel itibariyle bizim milli marşımız çok fazla milliyetçiliği ön plana çıkaran bir marş değildir. Daha çok o dönemin ortamını yansıtan bir marştır, milli marş. Önemli bir gelişmelerden birisi ilk anayasa veya bir başka ifadeyle 20 Ocak 1921'de kabul edilen 1921 Anayasası. Bir başka ifadeyle Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edilmiştir. Neden? Bir devletin hukuken varlığının göstergesi anayasadır. Devletin yine temel esaslarının yazılı hale getirildiği metinlere anayasa denir ve 1921 Anayasası da yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası olarak kabul edilmiştir.
Ve böylece anayasal yönetime geçiş gerçekleşmiştir. 1921 Anayasası'ndan daha önce bahsettiğimiz için burada anayasanın maddelerinden bahsetmeyeceğiz. Birinci İnönü Zaferi'nin dış politikaya etkisi, dış politikaya etkilerinden birisi Londra Konferansı toplanmış. Yine dış politikaya etkilerinden birisi o dönemde henüz yeni kurulan bir devlet bizim gibi Afganistan'la dostluk anlaşması yapılmış. Bir diğer önemli gelişme de Sovyet Rusya ile yapılan Moskova Anlaşması. Yine Birinci İnönü Savaşı sonrasında İsmet Paşa generalliğe terfi etmiştir. Çerkez Ethem olayı da bu zaferle birlikte tamamen sona ermiştir. İşte Birinci İnönü Zaferi'nin dış politikaya yansımalarından birisi Londra Konferansı. Ne zaman toplanmış? 23 Şubat 12 Mart 1921 tarihleri arasında toplanmış. Konferansın toplanma nedenlerine baktığımızda, bakınız şimdi Birinci Dünya Savaşı ve savaş sonrasında yine Anadolu'da mücadele devam ediyor. Anadolu'ya asker sevk eden İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlılar, onların kendi kamuoylarında da savaşa karşı artık bir tepki vardır. Ve özellikle İngiliz kamuoyunda baskı var. Yani savaş artık bitsin. İşte İngilizler savaşı kendilerinin de istemediğini, savaşı Türklerin devam ettirmek istediğini güya kendi kamuoylarına ve Avrupa kamuoyuna göstermek için göstermelik bir hareket olarak bir barış konferansının toplanmasına ve savaşın burada sona erdirilmesine yönelik kararların alınması düşüncesiyle Londra'da bir konferans toplanmasına karar vermişlerdir. Ve Londra konferansına kim katılacak? İşte Birinci Dünya Savaşı'nın galip devletleri İngiltere, Fransa, İtalya. Fakat dikkat, konferansa İngilizler ne yapmışlardır? İstanbul hükümetini çağırmışlardır. İstanbul hükümetiyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini de davet etmişlerdir. Türk tarafını iki hükümet temsil edecekti. Bununla neyi amaçlamışlardı? Türk tarafında ikilik çıkarmak, anlaşmazlıklardan yararlanmak. İtilaf devletlerinin amacı savaş yoluyla kabul ettiremedikleri Sevr Barış Anlaşması'nın Türk tarafına barış yoluyla kabul ettirmekti. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tavrı ne oldu? Mustafa Kemal Paşa şunu biliyordu ki Londra konferansından bir şey çıkmayacak. Ancak yine de bu konferansa katılmak lazım. Niye? Misak-ı Milli'yi Avrupa kamuoyuna anlatmak, Türk Kurtuluş Savaşı'nın haklılığını dünyaya duyurmak için mutlaka konferansa katılınması gerekiyordu. Fakat İtilaf devletleri TBMM'yi şu şekilde davet etmişlerdi konferansa.
Osmanlı delegeleri içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcileri de yer alacaklardı. Bu durum neyin göstergesidir? İtilaf devletleri TBMM'yi doğrudan tanımak istemiyorlar. Ne yapıyorlar? Osmanlı Devleti'ni, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Osmanlı Devleti'nin bir iç sorunu olarak gördüklerinin göstergesidir. Fakat Mustafa Kemal Paşa diyor ki bizi doğrudan davet etmezseniz konferansa katılmayız. Ve bunun sonucunda İtilaf Devletleri İtalya vasıtasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Londra Konferansı'na davet etmişlerdir. Ve konferans başladığında, konferansta ilk konuşmayı yapanlardan birisi Osmanlı hükümetinin, İstanbul hükümetinin temsilcisidir. Söz hakkı kendisine verildiğinde demiştir ki artık bundan sonra Türk milletinin temsilcisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir, biz çekiliyoruz. Dolayısıyla İstanbul hükümetinin yetkilileri İtilaf devletlerinin Türk tarafında bu şekilde ikilik çıkarmalarını engellemiştir. Ve doğrudan İtilaf devletleri artık TBMM ile muhatap olmuşlar. TBMM temsilcileriyle muhatap olmuşlar. Ama onlar yine Sevr Anlaşması'nı Türk tarafına kabul ettirmek istemişlerdir. Sevr Anlaşması'nda çok küçük değişiklikler yaparak Türk tarafına kabul ettirmek istemişlerdir. Ve bu istekler TBMM yetkilileri tarafından kabul edilmediği için Londra Konferansı başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Ve konferans başarısızlıkla sonuçlandı ama Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yaptı? Misak-ı Milli'yi tanıtma imkanı buldu. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi ne oldu? Uluslararası alanda kendisini tanıtma imkanı oldu. Yani İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hukuken tanımış oldular. Peki dış politika <clears throat> etkileri arasında Londra Konferansı'ndan bahsettik. Londra Konferansı'nın sonuçlarına baktığımızda İtilaf Devletleri Sevr Anlaşması'nı TBMM'ye imzalattıramamış ama Yunan ordusuna toparlanması için zaman kazandırmışlardır. TBMM barış yanlısı olduğunu Avrupa kamuoyuna anlatma imkanı olmuştur. İtilaf Devletleri TBMM'yi hukuken tanımışlardır. Bekir Sami Bey, o dönemdeki Dışişleri Bakanımız, İtalyanlarla esir değişimi konusunda anlaşma yapmış. Fakat yapılan anlaşma devletlerin eşitliği ilkesine uygun olmadığından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmemiştir. Afganistan'la dostluk anlaşmasının yapılması. Bakınız sevgili öğrenciler, 1920'li yıllarda dünyada Osmanlı Devleti bağımsızlığını kaybetmişti. Yeni Türk Devleti'nde tanıyan yoktu bağımsız bir devlet olarak. Ve dolayısıyla dünyada neredeyse bağımsız İslam devleti hiç yoktu. İşte bu süreçte Afganistan ülkesinden İngilizleri çıkarmış ve bağımsızlığını ilan etmişti. Fakat Afganları, Afganistan'ı da tanıyacak bir devlet yoktu. Ve bu süreçte Türkiye Büyük Millet Meclisi yetkilileriyle Afgan yetkilileri irtibat kurmuşlar ve bu olayda Moskova'ya giden Türk heyetiyle yine Moskova'ya gelen Afgan heyetleri arasında olmuştur. Karşılıklı olarak iki İslam devleti birbirlerini tanımışlardır ve bu anlaşma Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından da kabul edilmiştir. Dolayısıyla Ankara Anlaşması olarak da nitelendirilen bir anlaşmadır.